yani HDP Türkiye Partisi olmak istese de CHP'den ileri bir adım atamıyor. Türkiye İşçi Partisi'nden ileri bir adım atamıyor. Yani adam adım atamıyor dediğim bu kitlelere inemiyor, hitap etmiyor. Yani Türkiye'nin yüzde yetmişine, seksenine hitap etmiyor. E dönse Kürt toplumuna da tam olarak hitap etmiyor. Onun için bu iki önemli mevzu değişmedikçe tekrar söyleyeyim dediklerim iyi anlaşılsın diye. Bir, Türkiye'de PKK'nın Türkiye ile işte e, kavgası, silah, şiddet bitmediği müddetçe. iki partinin ana ideolojik iskeleti değişmediği müddetçe ne yapılırsa yapılsın bu mevcut kadrolar içerisinden hangi kadro gelirse gelsin ne Türkiye toplumunu kucaklayabilir ne bundan daha ileri Türkleri kucaklayan. Yani sosyolojik olarak, sınıfsal olarak, yeni orta sınıflar olarak. Bunları yapamaz. E bunu yapması için de yani bu iki konunun net olarak değişebilmesi için de ciddi, radikal adımlara ihtiyaç var. Yani hem PKK'ya denilecek ki bu iş bitti. Yani buraya kadar bu silahtır, şiddettir, e, Bu duracak. İki, biz yani Türkiye Partisi olmak istiyorsak Türkiye toplumunun ana gövdesine göre bir ideolojik format atacağız. İşte Kürtlerin tamamını kucaklayacaksak yine onların gelenek ve göreneklerine uygun. Hatta belki ikisi birden yapılacak aynı anda. Yani bir, bir tercihte bulunmaya da gerek yok. Çünkü birbirine benzer yapıdadır bunlar. Ve tabii ki eğer bunlar yapılırsa da bu kadroların yüzde doksanı değişecek. Yani kimse baltayı alıp da kendi boynuna vurmaz. Yani mevcut siyasi kadroları söylüyorum. Bu kadroların yüzde doksanı da böyle bir değişiklikle boşa çıkar. Onun için bu bir anlamda yani bireysel anlamda düşünürseniz şu an işte genel başkanlığa adı geçen bir sürü insan da dahil ittihar demek. Ben şahsen çok ciddi bir değişiklik beklemiyorum. Bir ne kadro değişikliği ne ideolojik değişiklik ne de bu silahla ilgili bir tavır konulacağını beklemiyorum ve bu şekilde de giderse her geçen gün bu kan kaybetme ve erime artacak.